İyi bayramlar arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Ee, ben şimdi sabah uyandım. Saat on buçuğa falan geliyor. Biraz geciktim. Babama yardım etmem gerekiyor. Kahvaltı bile yapmadan, kahve bile yapmadan gidiyorum inanın ki. Babama yardım etmem gerekiyor dediğim gibi. Günün genelinde bir şeyler çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem de affedin. Yarınki videoya ekleyebilirim ama bugün Kurban Bayramı'nın e, ilk günü. Belki ikinci gün daha rahat olabilirim. Daha rahat çekebilirim ama e, şu anlık öyle bir açılış yapmak istedim. Bayramımızı kutlamak istedim. E, kanalımdaki olan herkese hoş geldiniz diliyorum. Yeni gelen e, izleyicilerime de tekrardan hoş geldin diyorum. E, iyi bayramlar diliyorum. Babama da biraz yeşil fasulye götürüyorum. Eti çok sever o. Etten fırsat kalır mı bilmiyorum ama yine de dün pişirdiğim yeşil fasulyeden götürüyorum ona. Hava çok sıcak. Gözlüğümü takayım ben. Sokakta pek kimse yok ama sakin. Herkes kurbanla falan uğraşıyor galiba. Kurban, kahvaltı. Öyle. Hiçbir şey yemedim ama orada bir şeyler atıştırabilirim. Sokak bomboş. <laughs> Daha da açılamadım ama yine de iyiyim. Güzel uyudum. Her yer bomboş. Böyle pek görünmemiştir de. İşte böyle bayramlarda boş oluyor yani. Yürümeye devam ediyorum. Şu bisikletler güzel oluyor. Önce çok sürerdik köydeyken ama şu an hiç sürmüyorum ama süren arkadaşlarım var. <laughs> Köyde falan olsak yine sürerim de. Gittiğimiz zaman yani. Aksaray'ı özleyenler için de bu video güzel olabilir. Karşıya geçelim. Bakar mısınız ağaçların güzelliğine, rengine?
Çok güzel doğa. Değişik değişik ağaçlar işte. Orada ne var? Aa, kurbanla uğraşıyor. Evet. Burada çadırda kurbanla uğraşıyorlar. Bakmak istemiyorum. Ben de çok böyle şeylerden korkuyorum. Elleyemiyorum, dokunamıyorum, tiksiniyorum. Ne derseniz deyin ama. Şimdi mecburen <laughs> gidiyorum babamın yanına. Hele de koyundan hiç haz etmiyorum. Bakalım ne olacak? Herkes işte bayram telaşında. Sakin, sessiz. Sizin de eminim öyledir. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Şu ağaca bakın. Her gün kanalıma on beş kişi falan geliyor yani. İlerliyor kanalım güzel bir şekilde. Bu beni çok mutlu ediyor. Evet, başladığım işi. İşi çünkü devam ettirmek istiyorum. Öyle bakalım. Ben devam edeceğim arkadaşlar. Kuşlara bak. Karga mı? Doğa manzara geri çekmeden yapamadım. Çok güzel. Sabah olmasına rağmen aşırı sıcak. Şu an aşırı derecede sıcak. Terledim, yürüyorum hala. Kendime de e, üstüme orada giyebileceğim bir şeyler getirdim. Değişeceğim üzerimi çünkü kirlenir. Ay, üzerimi değiştiririm orada. Öyle devam ederim. Yanıma aldım yani. Tülbentimi de aldım. Başıma. Az kaldı. Siz, siz hangi şehirdesiniz? Neredesiniz? Yurt içi mi? Yurt dışı mı? Nerelerden izliyorsunuz beni? Yazarsanız sevinirim. Tanışmış olursak. Hepinize tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Kapatacağım. Bakalım açabilirsem açarım bir daha. Açamazsam açmayacağım. Bugünlük. Evet, kurbanımız böyle. <laughs> Soğumaya bırakıyoruz. Şimdi birazdan e, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Paketleyeceğiz bunları. Öyle babam halletmiş yani çoğunu. Baba iyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
<laughs> Öyle bismillah diyelim biz. Etle uğraşma işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi tereyağı kattım. Babama biraz kavurma yapıyorum. Ben yemem yemeyeceğim bildiğiniz gibi. Babamla ikimizdik. Şükür bitti, hallettik. Bulaşıklar falan kaldı işte. Biraz da tereyağı kattım. Biraz sıvı yağ kattım. Pişireceğim eti. Ortalığı toparlıyorum. Bunlar da bıçaklar. Şeyler. Ve bunları nereye kaldıracak? Babam bıçakları. Bir kilim sermiştik oraya. Bunu toplayacağım şimdi. Makineye atacağım. Yıkanacak bu. Öyle derleyip toparlamaya devam ediyoruz. Babam da çöpleri çıkarmaya gitti. O çöpleri çıkarsın. Belki de şeyi açarım. Annemin elektrikli şey otomatik süpürgesi var ya, onu açabilirim. Bakalım, ya da elimde süpürürüm. Oralar bir süpürülecek. En son lazım olmayan kovalar şeylerdekilere gidiyor. Ay. Benimkilerini göstermiştim size daha önce. Öyle. Her yerler, her yerden de sesler geliyor. Şeyler.
Kahveni yapayım mı? Kahveni yapayım
Hala devam ediyorlar. Babam geldi bu arada.
Ben boşa çıktım ya.
Etim de pişmeye devam ediyor böyle. Güzel oldu. Pişsin biraz daha, suyunu çeksin. Böyle halıyı topladım. <laughs> Babam da hala gözüyle oturuyor. <laughs> Çöp attı geldi babam da. İşlem bitti yani. Son temizliklerimiz kaldı. Ay. Annemin banyosu böyle çok geniş. Çok güzel. İçine attım da ben e, şeyleri. Yıkanacakları sadece çalıştıracağım. Galiba böyle miydi? Nasıldı? Ha, pardon, başlasa baş, basacaktık. Aynen. Deterjan attım. Yine oradan alıyor. Benimki gibi. Demek ki benimki de alıyordu belki de. Ben yanlış hatırlıyorum. Diğer yerden de alacak mı bakalım. Deterjanı bu tarafa attım çünkü. Hı, aynen alıyor artık. Böyle. Temizlikten sonra annemle, annem de gelince tabii ki bayağı uğraştı. Bayağı temizledi buraları. Paspas da böyle güzel olmuş takım. Diyorum ya, bayağı büyük. Geniş bir banyoya sahip. Şöyle kendim çekmeyeceğim. Çok şeyim. <laughs> Kendim azıcık gösterdim de bakalım. Öyle babam da temiz kullanmış yani evi. Gayet temiz.
Öyle şeylerin e, hoşluğuna bakar mısınız? Biraz karanlık kalıyor burası da. Şu ışığı yaksam. Tüllerin fon. Ne kadar güzel rengi değil mi? Öyle. Böyle misafir için kullanılıyor. Annem de benim gibi ütü masasını böyle koymuş. Ee, bu süpürgeyi e, salalım. Babamla birlikte onu halledelim. Ee, burada da işte şey var. Annemin. Maşallah. Yani savaş olsa aç kalmayız. Allah esirgesin. <laughs> Allah o duruma düşürmesin de. Öyle. Ufak tefek şeyler. Oralarda kilitlemiş annem. Son hali. Havası olunca kokmuş da. Burada da yine dolap. Sade. Daha tabii ki bana kalsa atılacak çok şey var da. Annemler böyle seviyor. Salon da kirli de. Benim kıyafetimi de buraya astım. Şöyle hemen bir size göstereyim. Yok, kirli değilmiş. Böyle. Anne ve babamın resmi. Ben hala kahvaltı yapmadım. Hemen kendime bir yumurta falan haşlayacağım. Yiyeceğim. Babam da yap- yapmış zaten ben gelmeden. Ben ee, geciktim diye koşturarak geldim. O yüzden şimdi ben bir şeyler atıştıracağım. Çay da koyarım belki birazcık. Öyle kapısını da kapatalım. O, o makine de yıkansın. Kapıyı kapatalım da ses gelmesin bize de. Hallettik yani şükür. Korktuğumuz gibi olmadı. Zaten korkmuyordum ben de. Babam hani uzman böyle şeylerde. Buralar e, toparlandı. Babamın yattığı yer sol taraf. Buralar biraz uzanmış yani çekmeyeyim. Öyle bayram şekerlerini falan hazırlamış babam kendi çapında. Yazık, kıyamam. Ondan sonra öyle bir şeyler atıştırayım arkadaşlar ben. Yoruldum. Hmm. Öyle. Ete bir daha bakalım da. Meyve mi yiyeceğim baba? Meyve çıkarmış o aç değil. Meyve yiyecek galiba. Çabuk pişer ama koyun eti de. Burada da meyveler var. Onlardan hazırlayacağız. Evet. Domates doğrayacağım biraz. Biber yıkadım. Babam biber sever. Bir de soğan keseyim ona.
Biraz büyük oldu ama neyse. Et henüz pişmedi. Son suyunu çekiyor. Çay yaptım işte. Çay koydum. Kendime orada yumurta haşlıyorum iki tane. Onu yiyeceğim ben. Kahvaltılık yiyeceğim yani. Zeytin e, suyunu versin diye, tuzunu alsın diye zeytini bekletiyorum. Öyle atıştıracağım ben. Çok canım bir şeyler istemiyor ama yine de hani yoruluyorsun, eziliyorsun ya, öyle bir şey yiyeceğim. Bunları da şimdi sofraya alalım. Bunlar da yıkanacakları yıkadık işte. Bitti, babam da süpürdü. Mutfağı sağ olsun. Ben yorulmayayım diye. Aslında işin büyük bölümünü babam yaptı da ben ona sadece işte eşlik ettim. Poşetledik işte. Yani buzluğa attık. Geri kalanı da artık annem halleder. Bizden bu kadar. <laughs> Böyle biraz zeytinyağı dökeyim buna. Şöyle. Yeşil zeytinler iki iki. El yapımı. Ablamlar getirmişti işte. Böyle ufak çaplı bir sofra hazırladık kendimize. Meyve falan. Öyle yiyeceğiz. Et de pişsin. Pişmek üzeredir aslında da. Bir daha bakalım. Aynen, son şeyini çekiyor artık. Yani koyun eti olduğu için daha çabuk pişer herhalde. Hafiften tutmaya başlamış bile. Az daha dursun. Birazcık kısayım altını. Aynen. İyice kıstım artık altını. Öyle babam da orada dinleniyor. Tuzunu da ekleyeceğiz. En son pişti oldu yani etimiz. Afiyet olsun. Çatal alayım. Ben küçük çatal seviyorum. Babama da büyük çatal, şeker içmiyor zaten, kullanmıyor. Bu tabağa da etimizi koyacağım. Etini yani babamın servis edeceğim. Soğan doğrayacağım şimdi. Soğan doğradım daha doğrusu, aynen. Doğrayacağım diyorum da. Şöyle doğradım. Annemin balkonda olan çiçeklerini çekeyim size. Ee, sulayayım mı diye baktım da gayet ıslak. Babam sula dedi ama gerek yok. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Annemde de güzel oluyor. Her çiçek olmasa da yine de bazıları güzel oluyor annemde de.
Böyle annemin düzeni de işte burada da var çiçek. Uçları sararmış gerçi de. Islak topraklara dökeceğim de. Buradan da salon işte. Bu camdan orası. Burada da yine buzdolabı var büyük bir tane. Kullandıkları. Evet, yumurtamıza bakalım haşlanmış mı? Servis ettim böyle babama göre. Soğan doğradım biraz. Biber, domates. Ben de yumurta kahvaltılık yiyeceğim dediğim gibi. Öyle. Bu vlog da böyle olsun arkadaşlar. Bu bu kadar böyle bir vlog olsun arkadaşlar. Bayramın birinci günü paylaşacağım hemen. Ee, tekrar iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere bayramın ikinci gününde. Daha dinlenmiş bir halde buluşmak üzere.